Evet, bugün size Pierre'i göstereyim istedim. Durumu nasıl diye. Durumu gayet iyi Pierre'in. Biraz daha vakti var. 2 hafta civarı. Ondan sonra bu işkencesi bitecek. Ama hepsi onun sağlığı için. Bacağının üzerine rahat rahat basabiliyor. Yemeğini yiyor, suyunu içiyor, tuvaletini yapıyor. Genelde bu, genelde değil, tamamıyla bu kafesin içerisinde duruyor. Sadece kafesi temizlediğim zaman box'a alıyorum. Geçici bir süre için. Ondan sonra tekrar içine koyuyorum. Değil mi oğlum? İyi miyiz? Gayet iyiyiz. Umarım Ares de Pierre gibi bir an evvel sağlığına kavuşur. Ares'in durumu biraz daha farklı. Bakalım onunla da bugün konuşabilirsek. Yani aradık birbirimizi ama ulaşamadık. Veterinerden gerekli talimatları alacağız. Ameliyat mı yoksa çok küçük bir ihtimal bu şekilde iyileşebilecek mi Ares? Pierre ise tamamen iyi olacak. İşte önümüzdeki süreci de tamamlayınca bir röntgeni daha çekilecek. Orada net durumumuz gözükecek ve umarım sağlığına kavuşacak. O noktada da o noktaya yaklaşırken daha doğrusu yavaş yavaş ben Pierre için bir yuva aramaya başlayacağım. Eğer yuvalandırabilirsek çok daha iyi olur Pierre için. Sokakta kalmasını pek istemiyorum. Çünkü böyle bir rahatsızlık geçirdikten sonra tamamen sağlığına kavuşacak ama gene de insan işte hani korunaklı bir yerde olsun istiyor. Bir aya yakın bir sürede kafeste yaşayıp tekrar sokaklara dönmesi biraz sıkıntılı gibi, değil mi oğlum? Umarım güzel bir yuva bulabiliriz. Hadi bakalım. Görüşürüz Pierre. Yani Pierre'le görüşüyoruz <laughs> tabii ki. Apartmanın bodrumundan çıkan anne ve 4 yavrusu. Yavrularını burada boş bir arazi var. Onun içerisine taşımış. Geldi bizi buraya kadar getirdi. Şimdi burada yemek verdim onlara akşam saati. Suyunu koyduk bir şekilde içeri. Çok akıllısın sen. Buraya devamlı yemek getirebiliriz ama işte buradaki en büyük sıkıntı ana yol olması. Oldukça da süratli geçiyor araçlar. Burada ne kadar yavru kedi varsa bugüne kadar yaşamadılar.
Şimdi yemeklerini yiyorlar. Umarım yuvalandırabiliriz bu minikleri. İnşallah. Yarın gündüz gözüyle tekrar gelip bakarım durumları ne diye.
Evet ya.
Ara sokaktaydı ama buraya taşıdı işte.
Biz de annemlerle bir 20 gün önce bir tane
Tellerden sığıyor bu bebekler. Şu aradan elim, şu kolum falan rahatlıkla geçiyor. Bebekler de dışarıya çıkıyor. Dışarı su koymuşlar. Suyu da içeri geçirdi. Bu anne. Arkada bir yavru. Şu ana kadar pire vermemiş. 4 tane bebeği var. Bu en minikleri. Bakın nasıl çıkıyor.
Yavruların annesi değil.
Güzellik. Çıkma ama, çıkma sen buralara. Çıkma. Niye çıkıyorsun?
Seveyim mi?
Sev, niye sevmiyor musun?
Umarım başlarına bir şey gelmez. Buradan içeri doğru yürürlerse apartmanların bahçelerine geçerler ama zaten oradan gelmişlerdir. İnşallah anne götürür. Burası cadde kenarı olduğu için çok tehlikeli.